Evet, şu soruya da bakalım. ABC üçgeni verilmiş. A kare eşittir B kare artı C kare eksi 4 bölü 5 BC bağıntısı olduğuna göre BAC açısının kosinüs değeri nedir diye soruyor. Şimdi şu soruda çok bariz bir şekilde kosinüs teoremini görmemiz lazım. Şuraya alfa dersem. Kosinüs teoremi bize der ki alfanın gördüğü kenarın karesi eşittir B kare artı C kare eksi 2AB kosinüs alfadır. Şimdi arkadaşlar şu bağıntı kosinüs teoremidir. ABC üçgeni için ama. Şuraya yazayım. Şu K olsun. Tamamdır. Şimdi şu bağıntıyı da hemen yanına yazalım. Şurada dikkat edersek 2 ve kosinüs teoremi. Burada da 4 bölü 5 var. Ki görüyoruz ki kosinüs teoremine çok benziyor. Aradaki farkları birbirlerine eşitlersek BAC açısının kosinüs değerini bulmuş olacağız. 2 çarpı kosinüs alfa eşittir 4 bölü 5'ten kosinüs alfa 4 bölü 10 yapar. Oradan da 2 bölü 5 gelir. Doğru şıkkımız D.